Tabakta 6 elma vardı. Ali 9 elma, Veli 4 elma daha koydu. Tabaktaki elma sayısı kaç oldu? 6, 9 ve 4'ü toplayalım. 6 ile 9'u topladığımızda 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 eder. 15'in üzerine 4'ü de ekleyelim. 15, 16, 17, 18, 19. Bir vazoda 6 karanfil, 5 papatya, 4 tane de gül vardır. Vazodaki çiçeklerin sayısı kaçtır? 6, 5 ve 4'ü toplayalım. 6'nın üzerine 5 sayalım. 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11'in üzerine 4 sayalım. 11, 12, 13, 14, 15. Vazodaki çiçeklerin sayısı 15'tir.
4 sayısından 6 büyük olan sayı ile 8 sayısından 2 büyük olan sayının toplamı kaçtır? 4'ten 6 büyük olan sayıyı bulalım. 6 büyük aklımızda, 4 elimizde. 6, 7, 8, 9, 10. 8'den 2 büyük olan sayıyı bulalım. 8'e 2 ekleyelim. 8, 9, 10. Şimdi bu ikisinin sonucunu toplayalım. 10, 10 daha 20. Kitabımın birinci gün 5 sayfasını, ikinci gün 7 sayfasını, üçüncü gün 4 sayfasını okudum. 3 günde kaç sayfa okumuş oldum? 5 ile 7'yi toplayalım önce. 7'nin üzerine 5 ekleyelim. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12'nin üzerine 4 ekleyelim. 12, 13, 14, 15, 16. 3 günde toplam 16 sayfa okunmuştur. 4 sayısının 4 fazlasının 4 fazlası kaçtır? 3 tane 4'ü toplayalım. 4'ün üzerine 4 sayalım. 4, 5, 6, 7, 8. 8'in üzerine 4 sayalım. 8, 9, 10, 11, 12.
1, 4 ve 7 sayılarından en küçüğü ile en büyüğünün toplamı kaçtır? Bu sayılardan en küçük olan 1, en büyük olan 7'dir. 1 ile 7'yi toplayalım. Toplam 8'dir. 4'ten 5 sonra gelen sayı ile 7 birliğin toplamı kaç eder? 5 ile 4'ü toplayalım. 5'in üzerine 4 sayalım. 5, 6, 7, 8, 9. 7 birlik 7'dir. 9'a 7 ekleyelim. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kadir'in 3 mavi kalemi vardı. Babası 2 sarı, 5 kırmızı kalem daha aldı. Kadir'in toplam kaç kalemi oldu? 3'e önce 2'yi ekleyelim. 3, 4, 5. 5'e 5 kalemi daha ekleyelim. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kadir'in toplam 10 kalemi olmuştur.
2 ve 5 arasındaki sayıların toplamı kaçtır? 2 ve 5'in arasındaki sayılar 3 ve 4'tür. 3 ile 4'ü toplayalım. 4'ün üzerine 3 ekleyelim. 4, 5, 6, 7. 14'ten 2 sonra gelen sayı ile 4 birliğin toplamı kaç eder? 14'ten 2 sonra gelen sayıyı bulalım. 14, 15, 16. 4 birlikten oluşan sayı 4'tür. 16'nın üzerine 4 ekleyelim. 16, 17, 18, 19, 20.